Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Merhabalar. 2-3 gündür grip nezleyim, kusura bakmayın sesim kötü gelirse. Bugünkü konumuz Kuba Speedlight elektrikli bisiklet. Tanıtacak olan da kızım. Tanıt bakalım kendini kızım.
Benim adım Saliha Demir. 4. sınıfa gidiyorum. 9 yaşındayım. Böyle.
Derslerin nasıl?
Derslerim çok iyi.
İyi. Şimdi kızım baba dedi, ben de bir şeyler tanıtmak istiyorum. Seviyor böyle şeyleri.
Evet, çok seviyorum.
Ha dedim tamam, bunu kullanan da sensin. 1,5 yıldır okula gidip geliyor. Gene dediğimiz gibi buralar rampalı yollar.
Çok rampalı.
Aynen. Anlat bakalım kızım. Senin eksik olduğun yerde biz takviye yaparız. Evet, anlat bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bisikleti tanıtacağım, benim bisikletimi. Arkadaşlar ben bisikletimden çok memnunum. Çok iyi bir bisiklet. Mesela rampaları çok hızlı çıkıyor. Buralar zaten rampa çok olduğu için, yani düz yol olmadığı için böyle bunu aldık. Şöyle arkadaşlar kontağı açayım. Burada hemen bir kontak şeyimiz var. Anahtarımız yeri var.
Evet.
Sonra buradaki hemen açma tuşumuz var. Hemen açma tuşumuza basıyoruz. Birazcık tutmamız gerek tabii. Bunu açtık. Ben sıfırda kullanıyorum arkadaşlar.
Neden sıfırda kullanıyorsun?
Çünkü nedeni şu. Ben mesela bunu hemen basmak için gitmek istiyorum ama bir de
Hani rampada olduğu için hemen gaz tepkimesi yemesini istiyorsun.
evet. Evet. Burası kilometreyi gösteriyor mesela. Bak şurada mesela yazıyor.
Tamam, önce sıfırı anlat ama. Önce sıfırı anlat.
Arkadaşlar sıfırda hem mesela bastım mı direkt kalkabiliyor.
Neden sıfırda kullanıyorsun?
Şöyle göstereyim.
Bekle, bekle. Aylin yardımcımız, Aylin kızımız kaldırıyor.
Mesela.
Direkt devreye giriyor sıfırda.
Evet.
Tamam kızım.
Ama mesela bir de mesela biri açtım arkadaşlar. Ay, indirebilirsin. Bir de mesela evet.
Ama biri aldığında evet yemiyor.
Bak hiç gitmiyor. Mesela yapsanız bile.
O pedal destekli.
Pedala vurduğunuz zaman yani kalkarken illa pedalı vurmanız, şey yapmanız gerek. Sonra burada bir şey daha var mesela. Hemen kontağı kapatalım bir. Mesela şeyimiz var. 7 tane vitesimiz var. 7 vitesli. Hemen şöyle göstereyim. Şuradaki düğmemize basarak vitesimiz artıyor. Frenlerim çok güzel. Hidrolik frene çevirdik. Mesela arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Aslında bu hidrolik fren değildi. Yani değil hiç.
Hı.
Buraları böyle yuvarlak gibi dönerliydi böyle. Yani hiç sevmiyordum.
Hı.
Kullanması şeydi, rahatsızdı. Bir de yokuş aşağı yokuş aşağı hani birazcık fren tutmamazlık gibi oluyordu ara sıra. Yani arkadaşlar Aylin gel. Arkadaşlar Aylin'in de böyle bir bisikleti var. Tabii o da almıştı. Aynı anda almıştık.
Aynı anda aldık evet.
Aylin'in de hidrolik freni yoktu. Şu anda arkadaşlar Aylin'de böyle bir freni var. Ama arkada şöyle bir ışığımız var, görüyorsunuz. Şöyle bir ışığımız var.
Seninkinde yanmıyor, Aylin'inkinde yanıyor. Çünkü babası şuradaki arka fren muşurlarını bir şekilde bağladı, o ayarladı.
Şurada bir yerde bir şey yaptı.
Aylin'inkinde yanıyor frenleri.
Evet arkadaşlar.
Ama hidroliği taktığımızda o muşurlar söküldüğü için arkalar yanmıyor.
Evet. Evet.
Stop. Ama biz de o yüzden ne yaptık?
Sonra
Şuraya bir stop taktık.
evet arkadaşlar.
Akşam eğer geç kalırsan, bir yere gidersen gözüksün diye.
Evet.
Başka ne yaptın? Ne ekledik?
Mesela şurayı gördüğünüz gibi burada, yani buraya biz taktık tabii. Buradaki arkadaşlar bizim ışığımızı hemen göstereyim. Şimdi bir dakika. Açtık yine buradan düğmemizden. Bir de dursun. Hemen ışığımızı açtım. Şöyle bakabilirsiniz.
Farı yaktın.
Farı yaktık.
Yanmadı.
Öyleyse böyle far. Arkadaşlar biz şimdi bu far arasında güçsüz oluyor böyle gecelerden.
Evet, böyle bir farı var.
O yüzden onun yerine biz buraya bir tane daha şey yaptık. Böyle ışık daha taktık. Fare taktık.
Evet.
Daha iyi oluyor. Böyle yolu daha çok aydınlık alıyor. Ve daha iyi oluyordu. Sonra hemen kornamız var. Kornamızı
Çal bakalım kornanı. Evet.
ve ışık ve korna basma yeri çok güzel. Mesela buraya direkt basabiliyorsun. Diğer oradan buradan bir yer yok. Güzel. Sonra sepet ekledik.
Bir de ne ekledin? Sepet ekledin.
Sepet çok lazım oluyor tabii ki de böyle ne diyeyim böyle markete gittim, pazara gittiğin ya da ekmek almaya falan gittiğimde buraya eşyalarımı koyuyorum. Ya da okuldan gelirken çantamı falan koyabiliyorum. Sonra su eklemeleri koyduk. Mesela arkadaşlar böyle su ekleme yeri böyle kocaman suluklar için değil. Zaten bana zaten bir şişe su yetiyor. Şişelik sular yani buraya. Genellikle şişelik sular koyuluyor.
500'lük.
Evet, 5 litre koyuluyor genellikle.
500 milimlik.
Böyle kalın kalın suluklar koymuyorum. Daha rahat oluyor.
Hı.
Şöyle hemen kollarımızı kapatalım. Sonra bir şey daha var böyle. Şu arka koltuğumuzu gördüğünüz gibi bu arka koltuk mesela şöyle olabilirdi yani. Bir eksik olan bir şey var. Bu arka koltuğun mesela daha koruma olarak buradaki bir tane yaslanma yeri olabilirdi. Yani daha güzel olabilirdi belki. Sonra mesela bu oturma yeri. Arkadaşlar oturma yeri gayet çok güzel. Yani çok rahat görünüyor. Ben oturduğumda açıkçası çok rahat. Böyle evin koltuğuna oturmuş gibi çok rahat.
Hı.
Böyle benim şu anda bir eksik gördüğüm bir şey yok şu andalık. Çok seviyorum böyle.
Bir de şuradaki dişli çok büyük.
Evet.
O dişli sanki biraz daha ufak olsa veya orada da vites olsa bence çok daha ağır kişiler binerken rampaları çok daha çıkabiliriz pedal desteğinde.
Bence de. Evet.
Ben mesela bindiğim zaman bu dişli çok büyük olduğu için öndeki beni çok zorluyor. Aşırı derecede zorluyor. Ya ufaltmak lazım ya da orayı vitesliye çevirmek lazım diye düşünüyoruz.
Evet.
Başka istediğin bir şey var mı Salih'e, eksik gördüğüm bir şey?
Evet ya eksik gördüğüm bir şey yok ama mesela bataryamız. Bataryamızı çıkartırken nasıl çıkaracağını anlatayım.
Ha, göster bakalım nasıl çıkıyormuş batarya.
Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi böyle bir oturmamız var. Oturmamızı evet şuradaki düğmemizi direkt çok kolay mesela.
Şurada bir düğme var değil mi? Düğmeye bastırıyoruz.
Mesela çocuk bile yapabilir bak. Şuradaki düğme çok hafif zaten.
Evet.
Bunu böyle açtıktan sonra benim ışığım olduğu için sonra bunu şeyini çıkartıyoruz.
Şu lambayı şöyle kaldırıyoruz. Sonra şöyle alıyoruz. Tamam, çıkarmana gerek yok şimdi.
Şuradan tamam.
Tamam, o zaten.
Bir de arkadaşlar hani çıkarmak istemiyorsanız böyle hani yakınınızdaysa böyle şey. Yani apartmandakilere rahat gibi yani hemen böyle çıkartıp getirebiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var hani dibinizdeyse hani böyle bir yeriniz şeyiniz varsa elektrik yeriniz varsa hani böyle dışarıda Hemen şuradaki gördüğünüz, yani evde de zaten buradan takılıyor. Hemen buraya takabiliyorsunuz. Yani çıkarmadan bile hani dışarıdaysa takabilirsiniz. Eve gidince bunu çıkartıp buradan yine takabilirsiniz. Orası çok rahat böyle bataryanın şeyi. Benim sevdiğim yerler böyle yani çok güzel. Ben bunu memnunum. Rampalarda güzel çıkıyor.
Bir de önde amortisör olsaymış çok iyi olurmuş.
Evet, çok güzel olur.
Sen de çok hissetmezsin belki ama yetişkinler bindiğinde parkeli yollarda çok rampa aşağı inerken özellikle titreşim yapabiliyor. Ama amortisörlü modellerde zaten fiyatları bayağı yüksek. Ama işimizi görüyor mu? Şu anda işimizi görüyor.
Sonra evet, şu tutma yerleri çok rahat, aşırı rahat.
Başka diyeceğim bir şey var mı kızım?
Hani böyle sert gibi, taş gibi böyle şeyler yok. Mesela demir gibi değil. Üstüne bir şey takmışlar. Öyle de hani böyle yumuşak değil de tam kullanmalık ideal boyunda. Böyle. Yani ben çok memnunum.
Bir de bak şey var Salih.
Şeyleri var.
Bunun lastikleri çok erken patlıyor.
Evet.
Bizim tavsiyemiz bu markanın CST, bunun patlamaz lastiği var.
Bir yerden geçtiğiniz mi hemen.
Yani pıtrak dediğimiz bir dikenler var böyle. Çalı çırpıdan mı oluyor? Nereden geliyorsa o. Ha ot. Aynen pıtrak bir ottu. En ufak şeyde bunu patlatabiliyor. Patlamaz lastik buna takılırsa sizi yarı yolda bırakmaz. Bu bisikleti aldığınızda olmazsa olmaz. Hidrolik fren, lastikler patlamaz lastik olacak. Tamam, sırtınız yere gelmez. Bir de bu dişli meselesi. Ben daha bir bisikletçiye gidip göstermedim. Çözülürse 10 numara bir alet. Yani motor el gazıyla falan da tatmin edici. Başka diyeceğim bir şey var mı kızım?
Arkadaşlar yani bunu bisikleti almayı düşünüyorsanız kesinlikle bu marka Kuba'yı alabilirsiniz. Yani ben çok rahatım. Her şeyde çok rahat çıkıyor. Özellikle rampalarda çok işe yarıyor. Yani siz almak isterseniz her şeyden böyle bir sıkıntısı yok bize göre. Size göre sıkıntısı varsa yazarak bildirebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.
Tamam. Kızım güzel de çileklerim varmış burada.
<laughs> Evet.
Böyle varili ortadan ikiye kestik. Bir şey yapmıştık, onu da gösterelim.
Tekerlek falan da koymuştuk.
Ufacık bir şey ama yiye yiye bitiremedik. Aynen.
Evet. Tekerlek falan da yaptık mesela.
Teker koyduk.
Bayağıdır uğraşmıştık.
Yer değiştirebiliyoruz. Güneşe, gölgeye.
Evet. Aa bak çilek çıkmış.
Aynen.
Bak gel bir göstersene şunu.
Tamam.
Kıpkırmızı olmuş.
Aynen. Ama tam olgunlaşmamış.
Evet. Birazcık daha olacak.
Şurada da bir tane var sanki. Aynen.
Evet.
O tam olmamış.
Bazıları kırmızı olmuş. Bazıları beyaz şey.
Evet arkadaşlar, yani geç Aylin Salih ile beraber.
Gel gel.
Güzel anlattı kızım.
Evet.
Yani iyi, benim çok fazla diyecek bir şeyim olmadı.
Arkadaşlar evet. Yani siz bu bisikleti alırsanız şunları unutmayın. Yani sepeti almayı sonradan ya da bunları mesela şey almayı, suluk koyma yerlerini almayı unutmayın.
Suluk, ihtiyaç, hidrolik fren, el gazı, lastik, evet.
Ve isterseniz hidrolik fren alın. Yani 3 tane şey almayı unutmayın. 4 tane bir 5. Yani bayağı da alınacak şey var. İlk bunu aldığımızda hani o kadar geliştirmeli değildi yani.
Tamam.
Biz geliştirdik. Yani böyle arkadaşlar. Yani siz almak isterseniz alın bence. Güzel bir şey. Ama tabii bazı şeyler yedekten alınmalı sonradan.
Tamam.
Böyle ben
Son demek istediğiniz bir şey var mı çocuklar?
benim var.
Hoşçakalın mı?
Görüşürüz.
Tamam. <laughs> Tamam.
Görüşürüz.
Hadi.
Görüşürüz.